Hiç yıldızlarla dolu bir geceye baktınız mı? O sonsuz boşlukta gözümüzün alabildiğine uzanan o muhteşem manzarada neler saklı olduğunu merak ettiniz mi? Belki de Samanyolu'nun kıvrımlarını hayranlıkla izlediniz ya da uzak galaksilerin sönük ışığını yakalamaya çalıştınız. Ancak size bir sır vereyim. Gördüğümüz her şey, o parıldayan yıldızlar, o muazzam galaksiler, evrenin içeriğinin sadece küçük bir kısmını oluşturuyor. Tüm evrendeki atomlar ve ışık bir araya geldiğinde bile evrenin toplam içeriğinin %5'inden daha azını oluşturuyor. Bu şaşırtıcı gerçek algımızın ne kadar sınırlı olduğunu ve evrenin büyük bir bölümünün gözlerimizden saklı kaldığını gösteriyor. Bu durum, varlığı hissedilen ancak doğrudan gözlemlenemeyen iki gizemli bileşenin varlığına işaret ediyor. Karanlık madde ve karanlık enerji. Bu terimler ilk duyulduğunda biraz ürkütücü gelebilir. Ancak aslında bunlar evrenin derinliklerindeki sırları çözmeye çalışan bilim insanlarının kullandığı etiketlerdir. Bu etiketler henüz tam olarak anlayamadığımız ancak evrenin yapısı ve evrimi üzerinde muazzam bir etkisi olan olguları tanımlamak için kullanılıyor. Peki bu görünmeyen %95'in bir kısmını ne oluşturuyor? Cevaplardan biri karanlık madde olarak adlandırılan tuhaf bir şey. Karanlık madde fikri ilk olarak galaksilerin davranışlarını incelerken ortaya çıktı. Bir düşünün, dönen bir atlı karınca, üzerindeki insanlar eğer çok hızlı hareket ederlerse savrulup düşerler, değil mi? Onları merkezde tutan güçlü bir kuvvet olması gerekir. İşte galaksilerdeki yıldızlar da benzer bir durum sergiliyor. Gözlemler, galaksilerin dış kenarlarındaki yıldızların sadece görünen maddeye göre hesaplanan kütle çekiminin izin verdiğinden çok daha hızlı döndüğünü gösteriyor. Bu durum görünmeyen bir şeyin bu yıldızları yörüngelerinde tutan ek bir kütle çekimi uyguladığını düşündürüyor. İşte bu görünmez kütleye karanlık madde diyoruz. Bilim insanları galaksilerdeki yıldızların ve gazların hareketlerinin görünen maddeden çok daha fazla bir kütlenin varlığını işaret ettiğini belirtiyor. Bu karanlık madde, galaksileri ve diğer kozmik yapıları bir arada tutan ve evrenimizi bir arada tutan kozmik bir çimento gibi davranan bir tür görünmez yapıştırıcı görevi görüyor. Kütle çekimsel etkisi sayesinde galaksileri ve galaksi kümelerini bir arada tutuyor. Bilim insanları galaksilerdeki yıldızların ve gazların hareketlerinin görünen maddeden çok daha fazla bir kütlenin varlığını işaret ettiğini belirtiyor. Bu karanlık madde, galaksileri ve diğer kozmik yapıları bir arada tutan ve evrenimizi bir arada tutan kozmik bir çimento gibi davranan bir tür görünmez yapıştırıcı görevi görüyor. Kütle çekimsel etkisi sayesinde galaksileri ve galaksi kümelerini bir arada tutuyor. Görünen o ki evrenin bu görünmez bileşeni kozmik yapıların inşasında temel bir rol oynuyor. Galaksilerin içindeki hareketlerin gözlemlenmesiyle başlayan bu keşif süreci astronominin en şaşırtıcı bulgularından biri haline geldi. Bilim insanları gözlemlenen anormalliklerin ancak görünmeyen bir maddenin varlığıyla açıklanabileceğini fark ettiklerinde evrene bakış açımız kökten değişti. Karanlık madde adeta galaksilerin etrafında onları bir arada tutan görünmez bir hale gibi düşünülebilir.
Şimdi de bu görünmez yapbozun diğer büyük parçasına, karanlık enerjiye geçelim. Uzun bir süre boyunca bilim insanları büyük patlama ile başlayan evrenin genişlemesinin kütle çekiminin etkisiyle zamanla yavaşlayacağını düşünüyordu. Ancak 1990'ların sonlarında yapılan şaşırtıcı bir keşif bu beklentileri altüst etti. Gözlemler evrenin genişlemesinin aslında yavaşlamak yerine hızlandığını gösterdi. Bu hızlanmanın ardında yatan gizemli güce ise karanlık enerji adını verdik. Karanlık enerji, evrenin hızlanan genişlemesini sağlayan gizemli etki olarak tanımlanıyor ve zamanla evrenin daha hızlı genişlemesine neden olan bir güçtür. Karanlık madde galaksileri bir arada tutarken karanlık enerji onları birbirinden itiyor. Karanlık enerji anti yerçekimi veya itici bir güç gibi davranarak galaksileri birbirinden uzaklaştırıyor. İlginç bir şekilde karanlık maddenin aksine karanlık enerjinin evrende eşit olarak dağıldığı düşünülüyor. Bu beklenmedik keşif evrenin geleceği hakkındaki düşüncelerimizi tamamen değiştirdi. Bilim insanları evrenin sadece genişlemekle kalmayıp bu genişlemenin giderek hızlandığını fark ettiklerinde kozmoloji alanında yeni bir sayfa açıldı. Karanlık enerji adeta uzayın dokusunu geren bir kuvvet gibi düşünülebilir galaksilerin arasındaki mesafeyi sürekli olarak artırıyor. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Evrenin büyük resmine baktığımızda yaklaşık olarak %5'inin normal madde, %27'sinin karanlık madde ve %68'inin karanlık enerji olduğunu görüyoruz. Şöyle bir düşünün, elinizde bir pasta var ve bu pastanın sadece küçük bir dilimi bizim doğrudan görebildiğimiz ve etkileşimde bulunduğumuz her şeyi temsil ediyor. Pastanın geri kalan büyük bölümü ise karanlık madde ve karanlık enerjiyle dolu. Bu durum evren hakkındaki bilgimizin ne kadar sınırlı olduğunu ve keşfedilmeyi bekleyen ne kadar çok şey olduğunu gözler önüne seriyor. Bizim bildiğimiz ve varlığımızın temelini oluşturan madde, evrenin toplam içeriğinin sadece küçük bir azınlığını oluşturuyor. Bu durum ilk başta insanı küçülmüş gibi hissettirebilir ancak aynı zamanda evrenin ne kadar muazzam ve gizemli olduğunu da gösteriyor. Böylesine küçük bir orandan bu kadar karmaşık ve güzel yapıların ortaya çıkması, evrenin derinliklerinde yatan sırların ne kadar büyüleyici olabileceğini düşündürüyor. Ancak bu keşifler beraberinde birçok cevapsız soruyu da getirdi. Karanlık madde tam olarak neden yapılmıştır? Belki de şimdiye kadar keşfetmediğimiz yeni bir parçacık türüdür. Ya karanlık enerji? Belki de uzayın kendi boşluğunun bir özelliğidir. Ya da belki de Einstein'ın genel görelilik teorisinde henüz anlamadığımız bir eksiklik vardır. Bilim insanları galaksilerin hareketlerini gözlemleyerek, kütle çekimsel merceklenme etkisini inceleyerek ve kozmik mikrodalga arka plan radyasyonunu haritalayarak bu gizemleri çözmeye çalışıyorlar. Sürekli yeni teleskoplar inşa ediliyor, deneyler yapılıyor ve teoriler geliştiriliyor. Bu cevapsız sorular aslında bilimin ne kadar canlı ve dinamik bir süreç olduğunu gösteriyor. Her yeni keşif beraberinde daha fazla soruyu getiriyor ve bu da bizi evreni daha derinlemesine anlamaya itiyor. Gökyüzüne her baktığımızda aslında evrenin sadece küçük bir penceresinden bakıyoruz. Karanlık madde ve karanlık enerji bu görünmeyen dünyanın büyük bir bölümünü oluşturuyor ve galaksileri bir arada tutmaktan evrenin genişlemesini hızlandırmaya kadar her şeyi etkiliyor.
Bu gizemler çözülmeyi bekliyor ve kim bilir, belki de gelecekteki keşifler evrene bakış açımızı tamamen değiştirecek. Bilimin bu bilinmeyenleri keşfetme çabası evrenin kendisi kadar büyüleyici ve ilham verici olmaya devam ediyor. Unutmayın, evrenin %95'inin hala bir sır perdesi ardında saklı ve bu sırları çözmek için yapılan her yeni adım insanlığın bilgi yolculuğunda atılmış devasa bir adımı temsil ediyor.